Diğerleri bayramdan sonra oldu. Yani şimdi şöyle bir durum var. Her bayramda bir haftadan uzun süre olmasına rağmen, iki hafta olmasına rağmen hep öne çekiliyordu. Ancak bu bayramda bayrama bile denk gelmesine rağmen maalesef e, bütün izleyicilerimiz, emeklerimiz ısrarla istemelerine rağmen bir türlü gelmedi. Neden e, bu kadar ısrarlı bizim emeklerimiz? Çünkü haklar. üç bin lira ikramiye veriyorsunuz. Tamam, ikramiyeler ödendi. üç bin lirayla ne alınacak? Alınacak bir şey var mı? Küçük bir oğlak hiçbir şey anlamaz. Ya bir tavuk ancak alınır falan.
üç kilo baklava alınabilir belki.
üç kilo baklava, o da zor. Dolayısıyla maaşlar bari verilmiş olsaydı en azından belki rahatlamış olurlardı. Dolayısıyla e, çoğunluğun maalesef ödenmeyecek.
Evet. Şimdi bir de e, Temmuz'a çevrildi gözler. Memurlar, emekliler zammı bekliyor, zam oranını bekliyor. Ancak emeklilerin kafası biraz karışık. Özellikle e, on bin liranın altında maaş alan emeklilerin kafası karışık. Neden? Çünkü daha önce yaşadılar. Kök maaşa zam yapıldığı zaman aldıkları aylıkta hiçbir değişim olmadı. Şimdi bu emeklilerin kafasındaki karışıklığı gidermek adına soruyorum. Yine kök maaşa mı zam yapılacak? on bin liranın altında alanlar on bin lira almaya devam mı edecek?
Evet, şimdi sadece emeklerimizin, kök maaş bekleyenlerin kafası karışık değil, Ankara'nın da kafası karışık. Ekonomi yönetimi ısrarla sadece mevcut neyse aynen verilsin deniliyor. Diğer yandan teşkilatlarla milletvekilleri emeklerin baskısı altında, onlar ise emeklerin rahatlatılmasını istiyorlar. Şimdi ben değişik bir formül söyleyeceğim. Biliyorsun daha önceki yayınlarımızda ilk defa biz onu söylemiştik. sekiz bin ve altında olanlara, çünkü yüzde yirmi beş civarında bir zam. Benim hesaplamama rağmen Temmuz ayında yüzde yirmi beş nokta yetmiş beş civarı. Dolayısıyla sekiz bin T L ve altında olanlara zaten gelmeyeceğini artık tüm Türkiye öğrendi. Böyle bir durum var.
Yani sekiz bin lira ve altında <clears throat> alanlar yüzde yirmi beşlik zam yapılsa bile yine banka hesaplarında on bin lirayı mı görecek?
Evet. Ancak şöyle bir durum var. Hükümet çok zor durumda kalmaması için, çünkü dört milyona yakın bir emekli var. Sıfır zam çok büyük tepkiye neden olacak. Ekonomi yönetimi de ısrarla ek bir yük gelmesin ki zaten bakış açısı belli yani. Çünkü emeklilere ne versek verelim görünmüyor gibisinden eridi gitti gibi bir yaklaşım var. Böyle bir olay var. Ee, üçüncü bir formül söyleyeceğim. Ee, şöyle olacak. Bak mesela bir örnekle söyleyeceğim. on bin lira e, maaş alan bir emekliyi düşünelim.
Evet.
Bunun kök maaşı altı bin yüz seksen lira olsun. Kök maaşı altı bin yüz seksen ise şu anda devletin ödemiş olduğu üç bin sekiz yüz yirmi T L. Peki bu nasıl artırılacak? altı bin yüz seksen T L. Temmuz ayında benim yaptığım hesaplamalara göre yüzde yirmi beş nokta yetmiş beşlik bir zam bekliyoruz. Haziran ayı dahil.
Evet.
Bu durumda e, yedi bin yedi yüz yetmiş bir T L'ye denk geliyor.
Şimdi yedi bin yedi yüz yetmiş bir T L'ye denk geliyor. Bu on bin T L olarak mı bırakılacak yoksa aradaki devletin şu andaki verdiği fark aynen mi verilecek? Aynen verilirse bu durumda on bin T L değil on bir bin beş yüz doksan bir T L olacak. Yani benim yaptığım hesaplamaya göre eğer bu şekilde bırakılsa bile aradaki makas ne olacak? Mesela sekiz bin lira alan bir kişinin devletten şu anda aldığı destek ne kadar? iki bin T L. yüzde yirmi beş eklediğimiz zaman ne kadar olacak? on iki bin beş yüz lira. Yuvarlak konuşuyoruz. on iki bin beş yüz lira.
Evet.
Maaşı, kök maaşı on bin lira olan ne kadar? yüzde yirmi beş artırdığımız zaman o da on iki bin beş yüz lira. Dolayısıyla yüzde yirmilik makas, yüzde yirmilik makas var ya, tamamen kapanıyor ve burada ne sonucu ortaya çıkıyor biliyor musun? Burada yani bir düşün, çalışırken yüksekten ücret ödemiş, çok fazla ödediği için maaşı on bin lira olanla, kök maaşı on bin lira olanla sekiz bin lira olan birebir aynı olacak, hiçbir anlamı olmayacak. Bu da sosyal sigorta tekniğinden artık tamamen gitmesi anlamına geliyor. Ve buradan şunu söylüyoruz. Bizim artık emeklilik sistemimiz nasıl bir sistem oldu biliyor musun? Bizim emeklilik sistemimiz artık sosyal yardıma dayalı bir sosyal güvenlik sistemi oldu.
Evet.
Maalesef böyle bir durum oldu. Evet.
Daha uzun süre çalışıp daha çok prim ödeyene daha fazla maaş alması gerekiyor.
Evet.
Bunun altını çizelim. Şimdi bir de e, emeklinin seyyanen zam beklentisi var. Şimdi geçen Temmuz ayında e, memurlara sekiz bin yetmiş yedi liralık seyyanen zam yapıldı. Ancak bu seyyanen zam ne memur emeklisine, ne S S K emeklisine, ne de Bağkur emeklisine yansıtılmadı. E şimdi seyyanen zam konusunda bir gelişme olacak mı Temmuz'da?
Şimdi seyyanen zamla ilgili izleyicilerimiz, özellikle memur emekleri nokta atışı yapmışlar.
Gerçekten bizi sosyal güvenlik etiketiyle soru yağmuruna tutuyorlar.
Evet. Evet. Şimdi
Seyircilerimiz bizi e, sosyal güvenlik etiketiyle bize sorularını ve taleplerini iletebilirler. Canlı yayında onların sorularını da ekrana taşıyacağız.
evet. Mesela Özlem Hanım tekrar Sayın Cumhurbaşkanımızın vaatlerini göstermiş. Ali Bey, Nurettin Bey, Yücel Bey durmadan gösteriyor. Ve diyorlar ki bir Temmuz iki bin yirmi üç otuz bir Aralık iki bin yirmi üç tarihleri arasında alacağımız kırk sekiz bin dört yüz altmış iki T L, bir Ocak iki bin yirmi dört otuz Haziran tarih itibariyle alacağımız yetmiş iki bin T L. Dolayısıyla toplamda emekliler diyorlar ki bizim yüz yirmi bin yedi yüz doksan iki T L devletten alacağımız var. Bu devletin borcu mudur? Borcudur. Çünkü neden? Devletin zirvesi bunu defalarca bütün kamuoyuna deklare etmiş ve seyyanen zam aynen memurlara geldiği gibi yansıtılacak denilmiştir. İletişim Bakanlığı ile ilgili bak burada tekrar göndermişler. E, defalarca deklare edilmiş. Dolayısıyla bir borçtur. Şimdi burada şunu konuşmamız lazım. Bak en çok gelen sorular arasında ne var biliyor musunuz? Diyorlar ki C H P lideri Sayın Özel Cumhurbaşkanımızla görüşürken neden seyyanen zam vaadinin yerine getirilmesiyle ilgili e, devletin borcunun yerine getirmesiyle ilgili bir plan hazırlamadı?
Dolayısıyla emeklerimiz özellikle C H P liderine karşı serzenişte bulunuyorlar. Seyyanen zam bizim alacağımız devletin borcudur. Bu neden gündeme getirilmiyor?
Şimdi bayramdan sonra C H P'nin ekonomi kurmayları Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek'le bir araya gelecekler.
Biz hala Evet.
Vergi düzenlemesi başta olmak üzere asgari ücrete ara zam, emeklilerin durumu, bütün bunlar konuşulacak.
Biz yeri gelmişken tekrar söyleyelim. Bir de Bağkurlar yine Sayın Özgür Özel'e serzenişte bulunuyorlar. Ya bizim Bağkur tescil mağduruyuz, yerine getirilmedi. İhya iki bin yirmi üçte yapılandırma yapıldı. Cazip şartlar olmadığı için ödeyemiyoruz. Biz Bağkurlar emekli olamıyoruz. Bağkur prim eşitlemesi denildi. Yine biz emekli olamıyoruz. S S K'larda olamadı.
O zaman şunu sorayım, söyleyeyim hemen size ileteyim, işte sosyal güvenlik etiketiyle e, sorularını yönlendiriyorlar dedim.
Yani
O çok soruluyor. Bağkur prim eşitlemesi çıkacak mı? İşte dokuz bin prim günü yedi bin iki yüze düşürülecek mi?
evet, şimdi Sayın Özel'e serzenişte bulunuyorlar. Eğer bir araya geldikleri zaman biz önce bir sorunları söyleyelim. Değil mi? Sadece çünkü vergiyle ilgili konularda bir araya gelecekler. Biz emeklerimizin, mağdurların kesimi söyleyeyim.
Bunlar da mutlaka konuşulacaktır.
Evet. Şimdi e, Sayın C H P liderine sesleniyoruz. Emeklerimiz seyyanen zam istiyor bir. Bağkurlar prim eşitlemesini istiyor iki. Ev kadınları sekiz milyona yakın ev kadınlarına verilen sözler var. Primi indirimi ve erken emeklilik haklarını istiyorlar. Yine üç bin altı yüz ek gösterge isteyen memurlar bunun da çözüm masasına getirilmesini istiyorlar. Ve dolayısıyla birinci dereceye gelen bütün memurlar bunlarla ilgili sorunların çözülmesini istiyorlar. Yine taşerona kadro.
Tabii şimdi ama şunu da belirtelim İsa Bey.
Evet.
Tamam, bunlar masaya gündeme gelecek ama yani sorumlu bir muhalefetin de şunu yapması gerekiyor. Tamam, bunlar yapılsın ama nasıl yapılacağına dair de çözüm önerileri sunması gerekiyor.
Evet, geçen programımızda da olduğu gibi Ar-Ge'nizin olması lazım. Bunların bütçelemesi projeksiyonlarla birlikte sağlam bir çalışmayla gelmesi lazım. Yoksa böyle reçete bilgileriyle, sloganlarla yapılsın diyor olmaz. Şimdi geliyoruz.
Evet, son beş dakikaya girdik. Hızlan, hızlanalım.
Bağkur yedi bin iki yüz gün prim gününe geliyoruz. Bağkur prim eşitlemesiyle ilgili sen de söylediğin üzere son bir torba yasa var. Yani meclis tatile girmeden önce şu anda az önce söylediğin son bir torba yasa var. Bizim aldığımız kulis bilgilerine göre dokuz bin gün prim yedi bin iki yüz güne eşitlenecek mi? Bu vaat yerine getirilecek mi? Çok net bir şekilde söylüyorum, torba yasada yer almayacak. Bağkur tescil mağdurları yıllardır bu haklarını arıyor. Bunlarla ilgili de maalesef torba yasada herhangi bir düzenleme yok. İhya ile ilgili biliyorsun bu e, genelde S G K prim yapılandırması olduğu zaman oluyor. S G K prim yapılandırmasıyla da ilgili çok fazla soru var. En son iki bin
Evet, aynen öyle. S G K prim affı yapılandırması olacak mı? Seyircilerimiz soruyor.
En son iki bin yirmi üç yılında zaten gündeme getirildi. Genelde bir veya iki yılda bir gündeme getirildiği için bu sene içerisinde beklenmiyor. Dolayısıyla S G K prim af ve yapı olmadığı için İhyanın da çıkarılması söz konusu değil. Bu aldığımız bilgiler sağlam kaynaklara dayanıyor.
E, kadınlardan da çok izleyicimiz var. Onlar da soruyor. Kadınlara erken emeklilik gelecek mi? Doğum borçlanması gelecek mi?
Evet, şimdi doğum borçlanmasıyla ilgili özellikle Hatice Hanım, Özlem Hanım, Dürdane Hanım, Banu Hanım bunun peşinde, haklılar çünkü yıllardır mücadelesini veriyorlar. Erkeklerde olduğu gibi herhangi bir şart olmaması gerekiyor. Bununla da ilgili çok söz verilmişti. Şu anda gündemde değil, ancak şunu da söyleyelim, Ankara'da artık konuşulmaya başlandı. Neden konuşulmaya başlandı? Bizim nüfus artışımız bitti. Nüfus artışını nasıl artırabiliriz gibisindeki tartışmalarda bunun da kaldırmasıyla ilgili gündemde olduğunu söyleyelim. En ufak bir gelişme olduğu zaman zaten sosyal güvenlik programımızda izah edeceğiz.